Merhaba, Kartaş Otomotiv'den ben Yasin Can. Bugün sizlere Panda Hibrit serisinin bir sıfır hibrit yetmiş beygirlik aracını tanıtacağız. Aracımız ortalama dört litre yakıt tüketimi sağlamaktadır. üç silindirli bir motora sahiptir. Yeni Panda serisinin sahip olduğu hibrit teknolojisi iki farklı güç kaynağının bir arada kullanılmasıdır. Hem içten yanmalı motor ve hem elektrikli motor kullanımıdır. Elektrikli motor gerektiğinde devreye girerek benzinli motoru destekler. Araç hızlanmasında veya ilk harekete geçiş sırasında elektrikli motordan aldığı gücü kayış yardımıyla benzinli motora verir. Peki hibrit batarya nasıl şarj olur? Sürücü gaz pedalından ayağını çektiği zaman ve frenleme esnasında aracın yapmış olduğu hareket enerjisinden faydalanarak batarya elektrik depolar. Sistem sürücüyü otuz kilometrenin altına düştüğünde vitesi boşa atmasını önerir. Sürücü vitesi boşa aldığı zaman sıfır yakıt ve sıfır emisyon ile yoluna devam eder. Neden böyle bir motor kullanıyor? Çevreye zararlı gazların salınımını engellemek, yakıt tasarrufu sağlamak için yeni Panda serisiyle doğaya saygılı olmak çok kolay. Detaylı bilgi için sizleri Kartaş showroomlarına bekliyoruz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz.